Merhaba. Bağlantı ayarları yapıldıktan sonra Logo Mind Navigator Excel Add-in eklentisi Excel'den çağrılabilir. Bunun için Dosya, Seçenekler, Eklentiler, Excel eklentilerine gelinir. Göz at kısmından ERP kurulum dizininde Navigator Smart klasörü içerisinde yer alan Logo Mind Navigator eklentisi çağrılır. Eklentinin kullanılabilir eklentiler içerisinde geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Tamam dediğinizde karşınıza login ekranı gelecektir. Kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapabilirsiniz. Açılışta bu pencereyi göster parametresini işaretlediğinizde her Excel'i açtığınızda Logo Mind Navigator giriş ekranı karşınıza gelir. Eğer bu parametreyi işaretlemezseniz Excel'i açtıktan sonra giriş yap menüsünden Navigator uygulamasına giriş sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.